Also ban out something, some of the
Hepinize ikinci maçtan yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, şu anda ban pickleri görüyoruz ve ilk ban olarak Lolita Carry banı gelmiş S on birden, daha sonrasında Joy ve Chu ile karşılık e, vermiş burada R S G ekibi. Bakalım şu anda son ban ne gelecek ilk etapta beş yüz beşten.
Oh man, R S G S G have already opted to go for the first pick, right? Uh, so far in M four,
Sizce ne olabilir bir tahmin edin bakalım. Ben Valentin Kaja veya Gloo olabileceğini düşünüyorum.
better win rate uh, overall, even though, again, usually, well, previous patches actually uh, very advantageous for the second pick, right?
<clears throat> Belki Yve de olabilir. Chen çünkü bayağı iyi oynamıştı Yve'yi.
Yeah. Because you get the last pick in the first pick.
Fight'larda Benedetta pasif kaldı. Eğer e, Yve'e fokus atmış olsaydı e, A D C'ler yerine daha iyi olabilirdi.
Said, you get to pick prior pick, trade away one prior pick away, and then you take two.
Bir One One ban'ı gördük. One One açık bırakılabilirdi
But right now, there's so many good first picks.
kendileri almak için.
Blue, for example, got banned.
Ve burada bir Gloo ban'ı görüyoruz yine.
That is wide open for R S G to take over the side of five oh five.
Same band so far, as you can see, it's just the Joy and Blue that's back and forth.
Evet, şu anda bir Yve pick'i görüyoruz abi R S G ekibinden.
But the
Bu sefer salmak istemediler.
one, I expect the first
Evet, bakalım Papadok'tan bir Benedetta görebilecek miyiz bugün?
she is in poke and even initiating.
<coughs>
You're so good
Bir Benedetta pick'i görebilecek miyiz yine?
made to the real world manipulation where you can't be canceled uh, by any C C except for the
Bu oyun. Bakalım neler olacak.
Uh, well, the Hajas was the Valentina is available.
Hı? Alırlar mı?
Kind of means that uh, lock down the Eve eventually, and
Alırlar alırlar. Hadi bakalım. İkinci, ikinci, ikinci Benedetta gelir ya.
Wow.
Evet. Claude pick'i peşine burada bir Benedetta pick'i.
the, the Claude.
E, bu arada Benedetta geçen oyun da S on birdeydi. Papadok'taydı arkadaşlar. Ufak bir e, karışıklık yaşadım kendi kafamda.
Yeah, I think was talking about this, right?
E, soldaydı bir önceki pick, hatırlarsınız. Ondan dolayı karışıklık yaşadım.
Part the team fights,
Evet, Yve'yi counterlamak için Yve'nin en büyük iki counter pick'ini direkt kilitledi abi adamlar. Şimdi rakip bir pick daha atacak ve yine counterlanacaklar. Bakalım ne seçecekler abi. İşte ilk pickli olmanın e, dezavantajı maalesef var. E, ve tercih düzgün yapmanız lazım. Az önce S on bir Gaming ne yaptı? First pick Benedetta aldı. Rakip Yve almaya korktu. Mantıklı bir şekilde ve Yve'yi de kendileri aldı.
First pick and the Leslie instantly. This is why
Evet, e, Lesley doğru bir tercih Claude karşısında. Mantıklı bir tercih. Bir önceki maç e, Lesley'i banladılar ama Claude almadılar. E, üçüncü pick Claude almamalarının sebebi Lesley'in açık olmasıydı galiba.
you already have the utility, the poke, and
Ondan dolayı almadılar. Ama şu anda bakalım R S G ekibi güzel bir kompozisyon hazırlıyor gibi. Lapu Lapu ve Lesley tercihi geldi burada.
There. But they, they can pick it up if they want to. I like the Lapu Lapu because it has a matchup
Şu anda Jotun takımı için bir pick tercihi yapacak. Bir Kaja pick'i görebilir miyiz abi?
lane, and you can team fight much earlier compared to a Benedetta.
<clears throat> Bence bir Kaja pick'i görebiliriz duruma göre.
It's kind of anticipate this Lapu Lapu against the Claude, the early stages of the game, with snowball.
Ne diyorsunuz? Her şey olabilir.
Yeah.
We're looking at the Kadita.
Kadita pick'i geldi burada. İyi bir counterlamak için. Mantıklı.
So what they wanted to do is really just to burst down members,
Hepsi, bütün char'ların neredeyse counter'ı şu anda Kadita.
the waves against the Yve. You might not take out the, you might not cancel the rule of manipulation, but you can take down the Yve.
Yeah, I, I agree with you, right?
<laughs>
I was I was thinking about, yeah, the Valentina would be good right here. You want to fight fire with fire, you want to fight water with water, right? You want to fight real world
Oh.
Erwin'den şu an takımının ikinci etabın ilk banı bekleniyor.
manipulation. Fight in the middle of a team fight, and then no one's
Bakalım nasıl bir ban gelecek.
S eleven prefers to fight with water.
Bir Valentin banı gelebilir mi acaba?
Burst, and it's very flexible. Not
Valentin banı belki gelmez. Rakipten gelir. Kendileri alabilir. Support olarak alabilirler. E, jungle alabilirler.
of that if you can catch her.
It's such a smart move, honestly, now looking at it, right? I was, uh, you know, questioning the Claude pick
<clears throat>
Uh-huh.
early on. First pick, by the way.
First pick kendilerinde olacağı için Bray evet güzel bir e, rotasyonla iyi bir oyun sergiledi Martis'te bir önceki maç ve burada Bray'e bir saygı banı çerçevesi altında bir ban geldi.
We haven't seen it in a long time, especially not before. But the Claude pick, it did eventually bait out the Leslie. Also very vulnerable. Right S eleven is gone for. You can see the Kadita, the Benedetta.
Güçlü bir çar zaten, metada olan bir çar ama fazla banlanmıyor turnuvada arkadaşlar.
Yeah.
Behind to help the, uh,
E, Bray de güzel oynadığı için burada ban atmayı tercih ettiler. Mantıklı bir tercihti.
go back to when we saw this kind of composition, it was I S with the Leslie and the Pharsa.
Burada da bir, bir sonraki maçta göreceğiz zaten. Daha doğrusu bu maçta göreceğiz.
A bit different towards the, uh, to the Yve, but still, that's a lot of dive going up against this kind of
Yeah. A bit different.
Şu anda R S G ekibi de bir banla karşılık veriyor ve burada bir Grock banı görüyoruz.
range composition. Very, very bad for them.
Yeah. So now that we can we can expect uh, more jungle plans against uh, so far what um what they have played are for Martis, and that is played all throughout the matches before.
First one, e, first pick daha doğrusu ikinci etapın karşıda olduğu için Grock'u salmak istemediler. Bakalım Jotun takımı için hangi hero'yu banlayacak rakibe gitmesin diye.
There's also that Ling that R S G have uh, also deployed before, which
Şu anda Jotun'dan bir ban bekleniyor.
especially can dive with the Lapu Lapu and the Yve.
<clears throat>
I personally feel Mirko and Wolf, R S G, like what we said just, uh, like what
Okay.
Hadi bakalım.
we start off the day, right? This is do or die, what they've said. And not only just that, this is not only just a survival, it's also a struggle of the
Ve bir Kaja banı geldi. Claude'u counterlamasınlar diye.
the, the team that dropped this particular game,
Lolsay'dan bir Valentin banı bekliyorum ben ama hala de, e, hala da açık.
one game that, yes, it's a very scary place, but I think R S G should be able to stabilize this.
Banlamadılar.
I have believe in them.
Bakalım ne yapacaklar.
They can do this. And of course, showing support over to my homeboys over on the side of S eleven.
Son bir ban bekleniyor şu anda R S G Singapur'dan ve o ban da geldi.
It's the opposite right now, unfortunately, James.
Bir Atlas banı
Bans here Grock and Atlas,
Uh-huh.
gördük.
and I know exactly what S eleven are going for. At least I think.
Evet, takımı sıkıntıya sokabilecek bir pikti.
You have the ban Martis ban. They're opting to go for an assassin in the jungle, preferably Hayabusa.
Bir bandı. Ama Atlas banlamanın doğru olduğunu pek düşünmüyorum.
That's Jotun's signature pick, and right now it Fits so well. You're
Yes.
Yani bu safhada düşünmüyorum. Digi halen açık. Digi alınabilir. Burada bir Khufra piki gördük. Direkt beklemeden.
Thing is, for S eleven, they don't need to go for the Haya or the Ling, right?
Khufra piki ne kadar doğru?
There's two options.
Bilmiyorum. Doğru değil bence.
I don't think they can go for the Assassins here. That's uh, uh,
Turnuvada da iki defa falan gördük galiba. Güzel tutanlar oldu. Güzel pozisyonlar yaratan oldu. Olmadı değil.
Heroes that I can think of might, might be like Fredrin.
Ama birazcık kumar piki turnuvada.
A lot of taunts, Knockups, a lot of uh, crowd control, technically speaking. You don't
Brey'den ve Losai'den bir pick bekleniyor. Acaba ne tercih yapacaklar?
heal through by your support.
Acaba ne tercih yapacaklar? Yani support'a support da alınabilir, Digi de alınabilir. Kadita'yı counterlamak için, Khufra'yı counterlamak için, Claude'un e, klonuna dönmesini, yani Dexter'a dönmesini engellemek için. Ama burada Ling ve e, Ruby almayı tercih ettiler.
Feel about a Ruby Roam personally, I feel like a Franco's a lot better.
Birazcık pickleri yine yanlış oldu gibi.
You want to hook as many people right into the real world manipulation.
Belki farklı bir planları vardır. Yani Benedetta'yı birazcık counterlamaya çalıştılar Ruby ile galiba anladığım kadarıyla. Ama Benedetta zaten e, Yve fokus olacağı için o kadar da counterlanmayacaktır.
I thought the Diggie was gonna come through.
Ve burada bir Paquito pick'i görüyoruz. Jungle'la.
It's not a Hayabusa, it's a Paquito here up against R
Hayabusa almaz ya buraya. Ling var, e, Lesley var. Tekmesiyle dodge'layabilir.
Already have enough
Ne bileyim, Ling ultisiyle dodge'layabilir. Evet, Hayabusa açık ama <clears throat> yani Yve'e ulaşmak için bir pick lazım. E, onu sadece e, Benedetta ve Claude'a bırakmışlar. Anlaşılan sadece bir char'a yoğunlaşmak istemediler.
Today, I think.
Jungle, no.
It, no, it's In the but this time round,
Bakalım. <clears throat> Şimdi Jungle Benedetta mı yoksa Paquito mu arkadaşlar? Bakalım hangisini tercih edecekler.
out of existence.
Even sure that this will be an uh, jungle Paquito. It could be.
It looks like it. There you go.
Well,
Hmm, Jungle Paquito yapmışlar arkadaşlar, evet.
uh, Yeah, Jordan's actually playing it.
Jotunn.
Papa'nın zaten e, Benedetta'sını bir önceki maç gördük. Nasıl oynadığını.
The backlines have
Hiç almayayım abi senden demiş. Sen devam et. Elini sınık zaten. Yargı dağıtırsın.
Paquito.
It should be. You wanna you wanna eliminate the Leslie.
Evet, Manny Pacquiao yine sahalarda arkadaşlar.
Combo with your uh, ultimate to take out the Leslie. And that also means that you can also dive with Papa Dog. So there's a lot of dive coming out from
Dün Leomord görmüştük. Bugün görmedik. Bakalım bugün görebilecek miyiz?
Peel for their Claude, but even the
Ben İNCENDİO maçını çok merak ediyorum. İNCENDİO maçında acaba İNCENDİO nasıl bir pick tercihi yapacak?
about dive.
Gerçekten merak ediyorum. Wow, burada Khufra Blue'yu çaldı.
Oh my God, Erwin!
Khufra Blue'yu çaldı.
For R S G.
No.
It's A horrible start for R S G.
Tilt etmek için base base de atıyor. Hadi bakalım.
Use the retribution and he has the killing spree. So this is gonna be S eleven who's gonna be able to actually
Oh.
Akdeniz'de doğdu.
control the jungle for a bit early on.
Burada Yve ve Rabi de tabii ki rakibi darlıyor.
Erwin's purple buff is gonna be able to dictate the early game.
And definitely the turtle is in favor of S L unless they like die multiple times.
Burada birazcık Lolstein'in e, birazcık onun suçu var gibi.
But knowing that there will be a level disadvantage for the Ling means that you
Oh, <laughs>
Erwin burada atlayacak.
will forfeit the first two minutes of the game.
Hemen Rabi'nin üzerine atladı.
Oh, if you are the side of R S G, it is really hard to watch.
Chen'den ufak bir hasar karşılığında.
And Jotun is on that high and dry. You notice Paquito finds your back line, he's gonna hurt like a truck.
Burada hemen Paquito'yla Lapu Lapu'nun trade'ini görüyoruz.
And right now, it's all about the side lanes.
Şu anda Bray üst ormanında dönüyor.
R S G needs to play around the side lanes as quick as possible, get that level up into the late game, get that Lapu Lapu up in the late game so that he can tank and peel for the team.
Rakibin üst ormanına dönüyor tabii ki. Claude burada ufak bir hasar.
oh man, again, you know, you could already see the mid control here. The wave clear from S eleven
Alt koridorda şu anda Papadok ve Diablo'nun trade'i var derken
That's gonna be Brave.
No!
Bray burada duvardan düşürülüyor Khufra tarafından ve First Blood'ı burada alıyorlar.
He was jumping on the wall. Erwin has a personal, personal issue with Bray, and that's first blood over to S
Çok düştü, çok düştü. Ling'in çok düştüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda mantıklı bir e, takasa girdiler.
The pathing coming out from Erwin.
Yani takas dediğim mantıklı bir fokus e, peşindeler.
He went from the pixel rush to the, the Raptors the bush, and then going for the Climber's bush to really calm down where Bray was going in.
Özellikle Erwin gerçekten Ling'e oyunu zehir etti abi.
They heard that Bray is going for the crab and punished duly.
Zehir etti.
My goodness, Erwin.
Jotun şu anda girmek üzere derken Kadita ile birlikte girdiler. Burada Benedetta ama Smite'ı çok güzel attı.
right now.
Losa'nın canı çok az Diablo ile birlikte.
Papa Dog onto five oh five.
Tabii ki geri çıkmak durumunda kalacaklar.
One more hit.
Şu anda Yiv'in canı az. Burada Benedetta giriyor ve son bir hitle yok ettiğini gördük.
Two for zero days.
Jotun hemen ormana giriyor rakibin. Burada ormanlarını da alırsa Ling'in işi gerçekten zor arkadaşlar. Şu an Erwin görüşünü aldı Ling'in.
Side of R S G.
Ling hemen redine döndü. Üst ormanın gittiğinin farkına vardı. E, level olarak geri düştüler. Farm olarak geri düştüler. yedi yüz elli gold öne geçti şu anda S on bir ekibi.
three K in the early stages.
Bakalım nasıl bir karşılık gelecek.
Such a big dent in the economy.
Lapu Lapu da zaten farkında durumun ama burada Rabi arada kalıyor. Rabi burada Kadita'ya ulti attırmadı.
Game right here.
Kadita ultisini atsa Rabi'nin öldüğünü görebilecektik.
We saw the flicker out from that's what they were going for, kill, but the bait out
Ama Kadita'ya ulti attırmadığı için rahat rahat base'ini atabildi.
push R S G to a false sense of safety.
Burada hemen ultisini atıyor derken Erwin
Oh, look at how S eleven's dictating that map.
tutamadı. Tutsaydı sıkıntı olacaktı.
Start for S eleven and that, right?
İNCENDİO'nun maçı on ikide.
Ling is practically like, it, it felt like, you know,
<clears throat> Büyük bir ihtimalle bu videoyu izliyorsanız İNCENDİO maçı bitmiştir arkadaşlar.
five minute head start, R S G is in that big.
Ama siz hala like atmamışsınız. Bir like atın lütfen.
one point two K at three minutes is not.
Hemen Erwin yine burada geldi. Lolstein'in üzerine.
He is out though.
Arka planda Kadita da yardımcı oluyor.
Ocean as
Yve'in slow'u daha bitmedi. Yve'in slow bitene kadar birazcık sıkıntı yaşayacaklar. Yve'in iki item olması lazım. Yakma ve slow şart arkadaşlar. Şu anda Paquito'nun pozisyonu iyi. Benedetta'nın pozisyonu iyi. Bütün ormanları Ling'den çalıyorlar. Ling kasmasın diye her şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Benedetta bile alt koridoru önden itip hızlı bir şekilde giriyor derken burada Kayı girdi. Ultisiyle birlikte vurmaya çalışıyor derken ama Erwin'in canı az. Jotun'un canı az derken burada Erwin'in düştüğünü görüyorum. Jotun'un da düştüğünü görüyorum. Arka planda Lonsay düştü. Benedetta'nın çok yüksek hasarı var derken burada sadece Yve'yi öldürüp shutdown verdiğini görüyoruz abi. İki kişiyi düşürdüler. Yve ve e, Rabi'yi düşürdüler. Ama karşılığında Khufra, Paquito ve Benedetta'nın e, killlerini almayı da ihmal etmediler. Tabii ki hızlı bir biçimde hemen Turtle'a girdi burada. E, Lapu Lapu ve Ling ikilisi birazcık geri düşmü, e, düşmüşlerdi. Onu toparlamaya çalışıyorlar şu anda gördüğünüz gibi. Hemen yengecine doğru dönüyor. Turtle'dan sonra e, altı yüz gold kadar, şu anda beş yüz gold oldu hatta. E, önde olduğunu görebiliyoruz S on bir Gaming. E, ama R S G'de boş değil arkadaşlar.
Really dove against
Şu an e, level farkına bakıyorum. Bir level fark var Paquito ve Ling arasında ama e, çok önemsenecek bir fark değil. Şu anki safhada az önceki fight'ı kazandıkları için birazcık rahatladılar. Çünkü güzel bir e, gold geldi. Burada hemen Khufra'nın atladığını görüyoruz. Eğer tutsaydı büyük sıkıntıydı derken burada bir taşlaştır gelir mi? Gelmedi. Ultisini atıyor. Taşlaştır yokmuş çünkü bu ulti hasarı tam yetmedi ve burada yapacağı bir şey yok da artık onun. Ve base atıyor arkadaşlar iki tarafta. İki tarafın biri de hemen görüşünü aldı Khufra'dan, güzel bir atlayış, ardından duvara vurdu. Arkadan Kayı geldi ama hasar yetmedi derken Jotun'dan mükemmel bir hasar ve burada Rabi'nin düştüğünü görüyoruz. Hemen lanetli miğferini de tamamlıyor. Khufra burada. Khufra gerçekten lanetli miğfer tamamladığında A D C'ye solo kill atabiliyor. Gerçekten kanser bir pick. <clears throat> Burada bir smite geliyor hemen Bray'den. Yve'in flash'ını aldılar. Bir sonraki tutmasında kesebilir. Üst kuleyi kaybettik, kaybettiğini görüyorum şu anda. R S G Singapur'un S on bir Gaming'in üzerinde çok büyük bir baskı var. Gerçekten çok büyük bir baskı var.
Himself uh, farmed more than the, the Leslie right now, about three hundred gold ahead, and he's gonna get his golden staff, which means
Baskıyı iyi kurmuş şu anda S on bir Gaming. Bakalım Papado'u burada yakaladılar. Kesebilecekler mi? Bir ulti burada rahatlıkla kaçabiliyor arkadaşlar. Hemen orada da base'ini atıyor. Atmadı. Atmasına da gerek yok aslında yani. E, mana sıkıntısı yoksa eğer, mana barını görmedim. E, H P'si zaten doluyor arkadaşlar Char'ın.
But R S G right here, going in, Berserker's Fury going
Skill pasifiyle üç kill'i var. E, amblem pasifiyle zaten rahatlıkla doldurabilir. Khufra hemen burada gerildi. Yve atlayacak. Tutabilecek mi acaba? Vazgeçti. Turtle çıktı çünkü bu bir riskti.
Gold lead, not the end of the world, right? Definitely not.
Hemen Diablo'nun da görüş vermeye doğru döndüğünü görebiliyoruz arkadaşlar.
Looking for it.
S eleven are playing it really well now, taking it slow.
Oh
Diablo burada şu anda Jot'un üstüne fokus olmuş durumda ama Kai burada Rabi'yi keserse öne geçecekler derken Turtle burada Benedetta'da kalıyor.
Looking for a who wins
Arka planda Karita'nın ultisi, Diablo'yu düşürdüler. Burada Bray'i de düşürüyor taş taşlarıyla birlikte ultisinden sonra şu anda Word diyebiliriz abi.
trade. Erwin not able to find the Tyrant's Rage.
Turtle'ı Turtle'ı
Oh my goodness.
It's three at the turtle pit, two at the top side, Claude, and at the same time, Cams on the turtle.
alması ve orada Diablo ile Bray'in düşmesi çok öne geçirdi abi S on biri. Aşırı öne geçirdi.
I think S eleven managed to sandwich R S G right into submission right there at the turtle, and also
Hemen şöyle bir bakalım. Blues'unu da çalmak istiyorlar ama Yve oraya sokmuyor. Rabi arkada bekliyor. Birini kule altına çekmek için flash halen var.
The high and dry is a problem for R S G.
Kufra atlayacak. Pozisyon bekliyor. Bray hemen tabii ki Blues'unu dönmeye devam ediyor.
He can burst out the Nestle
Jotun da hemen tabii ki fırsattan istifade rakibin alt ormanına dönüyor ki Link daha fazla kasmasın.
some of the battle spells. Gonna be found.
iki level fark yedi abi şu anda Link.
Not die for now. For R S G S G is the
O Turtle'ı kaptırmaması lazım. O Turtle'ı kaptırması olayı bitirdi.
from Argentina in the last
Direkt olayı bitirdi arkadaşlar. dört K farm öne geçti şu anda S on bir Gaming.
Papadog was able to do.
Ee, bir Lord'u defleyip ikinci Lord'u almaları gerekiyor ki bu oyun birazcık rahatlasın arkadaşlar. E, sadece Lord'u değil, Lord'u alıp iki üç kişiyi öldürüp kule açmaları gerekiyor. Bakalım derken Khufra'dan mükemmel bir glitch flash'la birlikte burada Baby Jax öldürdü. Arkadan Erwin düşüyor ama yapacak bir şey yok. Kayı'nın canı çok az. Burada Bray'in de canı çok az. Bray'i kestiğini görüyorum. üç kişiyi düşürdüler Khufra'ya karşılık. Mid koridorunu istiyorlar ama açabilecekler mi bakalım.
It's
Hemen yukarı gittiler minyon yok diye. Üst koridoru ve alt koridoru açtığını görürüz. Kayı ve Papadon. Üst tarafta da Jotun hemen ikinci kuleyi açabiliyor gördüğünüz gibi.
objectives, and R S G right now members also
Bakalım mid koridorunu da açabilecekler mi? Rabi geliyor ama Rabi burayı tutması çok zor.
What a play. R S G Singapore, they will feel very secure under their turret.
Çok zor. Kayı iki tane hit atıp rahatlıkla açacaktır ve burada middeki dış kuleyi de kaybediyor şu anda R S G Singapur.
But my oh my, Erwin is case as one of the best
Bakalım. Bakalım abi neler olacak ilerleyen dakikalarda.
that we have in M four.
Bu geri düşmeyi atlatabilecek mi?
Oh my god.
Bray'in yediği damage'e baksanıza Papadok'tan. Çok yüksek hasar veriyor arkadaşlar ama Kalita'dan burada güzel bir fokus.
Can't find the damage on the Volti.
Rossi e, kesebileceğini düşündü ama kesemedi.
He has to recall, and control gone.
Burada Lesley görüş almaya çalışıyor ama gerek yoktu. Lord'a hemen girmiş Claude hızlı bir biçimde. Şu an çok fazla öne geçtikleri için dakika dokuzda direkt Lord'u alıyorlar arkadaşlar. Direkt. Hiç beklemeye gerek yok.
of dog.
E, inhibitöre kadar zaten dayanmış iki kule.
Lords, multiple Bray and Papadog going at it again.
<clears throat> Sadece middeki ikinci kule duruyor.
R S G cannot catch him at all.
Erwin's feeling it.
Erwin's feeling it as well as Chad. Look at it.
Çok büyük sıkıntı yaşadılar. Hem e, Benedetta hem Paquito orman aldırmadı.
Aggressively.
Zaten Erwin'in yani Khufra'nın burada çok büyük sıkıntı yaşattığını söyleyebilirim.
Anytime he makes the jump, we'll miss it for now.
Karita'dan burada ufak çaplı bir satış geldi.
Down on Karakai, Diablo so low.
Claude girdi burada ama devamında geri çıkıyor. Diablo'nun ve Yve'in ultisini aldı.
Spider defensively out.
Lap'ın ultisi gelecek. Yve'in ultisi belki birazcık bekler.
Are right now styling
E, Karita base attı mı? Atmadı. Hocam da ulti atıp geri çıkmış sadece.
This will be a
Skor şu anda dörde on. Farm farkı dokuz K'ya ulaşmak üzere neredeyse. Burada Khufra'dan bir atlayış gelecek. Rabi'yi tutuyor. Burada duvara vuruyor. Claude arkadan arkadan hasarlamaya devam ediyor. Topu olduğu için Rabi'nin oradan çıkamadığını gördük. Şu anda arka planda bir flash geldi. Ardından bir ulti ama burada devamında geri kaçıyor şu anda Leslie.
Papa Dog with the final blow.
Burada Papadog'un ulti açtığını görüyorum. Minyonları temizlemek ve rakibi geri püskürtmek amaçlı. Şu anda Lord üstten geliyor. Mid ve alt koridorun barını aldılar. Bakalım açabilecekler mi? Dün e, bu konuda bir e, ufak bir duyuru geçmiştim. İşte önemsiz demiştim ama önemli arkadaşlar. Önemsiz değilmiş. Eğer çok öndeyseniz önemli. Rahatlıkla inhibitor açabiliyorsunuz. Kulenin savunması gittiği için. Şu anda midi rahatlıkla tutabildiler. Üst koridoru rahatlıkla tutabildiler. Alt koridoru da tabii ki Link rahatlıkla defleyebiliyor. Çünkü e, Lord'dan önce bir fight denediler. Ve fight'ta sadece tek bir kişi çıkardılar derken burada Bre'yi düşürüyor kuleye vurarak. Erwin gerçekten bu oyun bu oyun gerçekten farkını koydu abi. Khufra için birazcık kötü bir pick demiştik ama Erwin dedi ki kes lan kes. <laughs> Erwin gerçekten bizi susturdu. Güzel oynadı abi. Buradan tebrik ediyorum S on bir Gaming'i. Ama yani e, pick tercihi olarak R S G'nin pickleri de yanlıştı yani. Khufra'ya uygun pickler. Mesela Rabi'yi alması birazcık saçma oldu. Kadita'yı counterlamak için oldu ama yani uuu, Kadita'nın orada hasarı mükemmel bir hasar geldi abi burada. Shutdown veriyor ama shutdown vermeden önce Baby Chicks'ı da düşürmeden gitmiyor. Arkada Jotun'un çok fazla hasar yediğini görüyorum Diablo'dan. Bray hemen koşuyor burada, Jotun'un üstüne indi. Devamında Erwin atladı. Burada duvara vurarak Benedetta'nın hasarıyla birlikte Bray'i de düşürüyorlar. İki kişi hayatta kaldı. Bakalım tutabilecekler mi? Claude'un oraya yaklaşması lazım. Claude'u bekliyorlar ama şu anda alt koridoru ve üst koridorun inhibitörünü açmış durumdalar. Khufra burada şu anda mükemmel bir fokusla Diablo'nun canını da okuduğunu söyleyebilirim. Devamında geri çıkıyor Kayı. Fırlasını basarak oraya girmişti.
Off, but R S G have lost two base turrets.
Mid inhibitörünü açamadılar ama alt ve üst inhibitörü açmaları R S G'yi daha fazla geri düşürdü. Şu anda Lord'u rahatlıkla alabilecek potansiyelde S on bir Gaming.
Even worse because the Lord has spawned
Lose hala görüş almaya çalışıyor ama çok zor abi. Bu kadar öne geçmeyi durdurmak çok zor. Çok büyük bir hata yapmaları gerekiyor. O hatayı da tabii ki S on bir Gaming yapmayacak tecrübeye sahip. Ee, Rabi'den bir pozisyon bekleniyor. Rabi eğer burada W'su ve ultisiyle bir şeyler yapabilirse bir ihtimal diyebiliriz. Burada hemen Leslie'yi çıkarıyorlar. Yve sayesinde Kadita ölecek değil. Kadita ölmüyor. Kufra'dan burada mükemmel bir ulti flash. Ardından burada ölümsüzlüğü gitti. Diablo da ölürse oyun bitebilir. Diablo'yu da kesiyorlar burada. Los Angeles çok az derken Bray önden farm tutamayacaktır. Burada hemen Kadita'ya hasar vuruyordu ama Jotun öyle bir hasar vurdu ki abi. Karşılık bile veremedi. Ultisi duruyor Bray'in. Ultisi duruyor. Lord gelecek ve oyunun bittiğini görebiliriz arkadaşlar. Lesley Lesley burayı tutamaz. Lesley burayı tutamaz. Kayı hemen burayı temizliyor. Lord'la birlikte zaten Lesley yeni doğdu. Burada yapabilecek hiçbir şey yok. Erwin direkt üstüne atlayıp ikinci maçı da kazanan burada S on bir Gaming oluyor arkadaşlar. Ve Lower Bracket'ın ilk maçının kazananı, ilk kazananı S on bir Gaming oluyor ve yollarına devam ediyorlar arkadaşlar. Bakalım bir sonraki maç İNCENDİO ve M D H maçı. O maç nasıl geçecek? Merakla bekliyoruz biz. Siz büyük bir ihtimalle şu anda izlemiş olabilirsiniz. Lütfen videoya beğeni bırakın arkadaşlar.
They are able to.